Herkese merhabalar, hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün evlerimizde kullandığımız bu prizlerde topraklama hattı var mı yok mu, varsa ne kadar sağlıklıdır onu öğrenmeye çalışacağız. Gerekli olan malzemeler bir adet kontrol kalemi ve bir adet avometre ihtiyacımız vardır. Öncelikle kontrol kaleminden bu şekilde faz hattını tespit etmemiz gerekiyor. Faz hattını tespit ettikten sonra geri kalan işlem avometreye kalıyor arkadaşlar. Avometreyi voltaj konumundan alternatif akıma yani A C'ye çevirip öncelikle prizimizde kaç volt elektrik var bunu öğrenmeye çalışmamız gerekiyor. Bakın şu anda iki yüz yirmi yedi volt elektrik veriyor. Normalde iki yüz yirmi ile iki yüz yirmi yedi volt, iki yüz otuz volt arası bir enerji verir. Ee, bu şekilde voltajı tespit ettikten sonra bir probumuzu topraklama hattına tutuyoruz. Diğer probu ise faz hattına bu şekilde taktığımız zaman bizim faz ile nötr arasında aldığımız voltaj değeri neyse topraklama ile faz arasında da aynı değeri almamız gerekiyor arkadaşlar. Topraklama hattındaki siyah probumuz bu şekilde sabit kalırken faz hattındaki probu yerinden çıkarıp nötr hattına takıyoruz. Burada da bize bir ila beş volt arası bir voltaj vermesi gerekiyor. Bakın şu anda sıfır nokta doksan sekiz, bir voltluk bir elektrik veriyor. Bu da e, bizim topraklama hattımızın gayet sağlıklı olduğunu söylüyor arkadaşlar. Bu gibi videolar için ve destekleriniz için kanala abone olup bir like de atarsanız çok sevinirim arkadaşlar. Hoşça kalın.